Alyoş'um. Hadi kalk anneciğim. Bak kalk, sabah oldu, sabah oldu.
Anne iki dakika daha.
Hadi yirmi dokuz Ekim kutlamasına gideceğiz.
Anne baba oldu.
Heh. Kalk hadi giyin bir an önce.
Anne baba. Şimdi arkadaşlar.
Sen de mi geliyorsun?
Ne giyeceğim sizce?
Yeni bir tişört aldık. yüzüncü yıl. Aslında yüz ikinci yılı kutlayacağız ama öğretmenimiz bu tişörtü almamızı istedi bizden.
Onu giyeceğim.
Evet, altına da
Altına e, beyaz bir şey giyemiyormuşuz. O yüzden
siyah istedi öğretmenimiz. Hadi bakalım giyinelim ve hemen gelelim. Evet, hazırız yirmi dokuz Ekim'e. Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bir sarılın bakayım kardeşinle.
kutlu olsun.
<laughs> Böyle giyinmemizi istedi öğretmenimiz. Alyoş'un bugün gösterisi var. Ne yapacaksın Alya bugün gösteride?
Uzunca bir yoldayım çalacağım. Bir de gençlik marşı çalacağım. Arkadaşım da bataryayla senden daha güzel çalacak. Atatürk'e hitap etsin.
Evet, tören alanına geldik. Evet, tören alanını çok güzel süslemişler. Birazdan Alyoş da çıkacak ve gösterisine başlayacak arkadaşlar.
Cumhuriyet, mezarın olacağını bilerek ellerinle siper kazmaktır. yirmi beş kiloluk mermiyi Saatlerce sırtında taşıyan Türk kadınıdır Cumhuriyet. Cumhuriyet imkansızı imkanlı kılmaktır. Cumhuriyet kadına değer vermektir. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın sözüdür Cumhuriyet. Anne babalarımızın birlikte oy kullanmaya gidebilmesidir Cumhuriyet. Cumhuriyet, kız çocuklarının hayal kurması, sınıfta parmak kaldırabilmesidir Cumhuriyet. Cumhuriyet, Atatürk'ün açtığı aydınlık yoldur. Fazilettir Cumhuriyet, onurdur, gururdur Cumhuriyet. Cumhuriyet bu topraklarda onlara borçlu doğmaktır. Cumhuriyet bizim için bir yönetim biçiminden çok daha fazlasıdır. yirmi dokuz Ekim en büyük bayramdır. Bugün vesilesiyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bize bu kutsal bayrağın altında özgürce nefes alma hakkı tanıyıp bu uğurda nefeslerini veren Türk kahramanlarını saygı ve rahmetle bir kez daha anıyoruz. Kutlu olsun bayramımız. Yaşasın Cumhuriyet.
Saygıdeğer misafirler, sevgili öğrenciler, Cumhuriyetimiz yüz ikinci yaşında. Cumhuriyetimizin bu uzun süreçli, şerefli ve onurlu tarihi uzun ince bir yola benziyor. Evet.
Gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum ne haldeyim? Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay! Gidiyorum ne haldeyim? Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay! Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapıyla bir yana gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay! İki kapıyla bir yana gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay! Şaşa Veysel hiç bu hale, gah havaya gah güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay! Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay!
Evet. Hazır mıyız? Evet Can, seni dinliyoruz.
Alo. Başladı başladı gel. Tamam, ben duymuyorum seni, tamam mı? Başladı. Hadi.
Çocuklarımıza kocaman bir alkış.
Kalyoş, bu yirmi dokuz Ekim'i de bitirdik. Çok güzeldi gösteri. Arkadaşlar ne demek istersin?
Arkadaşlar çok heyecanlıydım. Ben geldim tamam mı? Yanlış çalacağım diye o kadar çok korktum ki. Ama öğretmen bana mikrofonu tuttu.
Melodikacı başı yapmış seni.
Evet.
Evet, videomuzu burada bitirelim.
Bye.
Kanalımıza abone olmayı.
Like atmayı, yorum yazmayı, takip etmeyi, bir de paylaşmayı sakın ama sakın unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.